Reklamın birinci bölümünün meraklandırıcı olmasını istiyorum. Halk ürünün ne olduğunu kesinlikle merak etmeli.
Anlıyorum Cevher Hanım ama sizinki bir toplu konut projesi. Toplu konutlarda hedef kitleyi kıllandıracak reklam yapmanın pek mantığı yok bence.
Evet, bence de Mazhar haklı Cevher Hanım. Böyle biz de meraklandırıcı reklam değil de normal bir reklam yapalım.
Hayır, ben böyle istiyorum. İnsanlar önce meraklanacak.
Madem siz öyle istiyorsunuz, iyi.
Mesela kalkışa hazırız. Bütün taşlar yerine oturdu. Bitince bayılacaksınız gibi merak cümleleri olabilir.
Mesela Neşeli Tuğla konutlarının banyosu nasıl acaba? Hele mutfak ve banyolarını öyle merak edeceksiniz ki meraktan çıldıracaksınız. Yani yüzüp yüzüp kuyruğuna geleceksiniz. Nasıl oldu bu meraklandırıcı reklam?
Tabii ki çok salakça.
Neşeli Tuğla konutlarında meraklandırıcı bir hayat sizleri bekliyor. Acaba kaç şiddetindeki depremde yıkılacak? Asansörleri çalışacak mı? Komşularınız birer sapık mı? Yangın merdivenleri bir işe yarayacak mı? Bunların hepsini Neşeli Tuğla konutlarında oturarak öğrenebilirsiniz. Nasıl?
<laughs> Allah'ım. Siz hiç merak etmeyin Cevher Hanım. Tabii ki sizin reklam kampanyanızı bu salaklar hazırlamayacak. Evet.
Pekala. Ben şirkete dönüyorum.
Tabii, tabii.
Ve sizden iyi şeyler bekliyorum. Unutmayın. Kesinlikle meraklandırıcı olacak. Kesinlikle efendim. İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Buyurun. Yine bekleriz. Şerefler. Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz. Meraklandırıcı bir şey olacak. Gel kanka çalışmaya başlayalım. Bu kadınla işimiz var. Meraklandırıcı bir şey olacak. Kesinlikle kafamızı yedi be.
Arkadaşlar, bugün sizlere çok şaşıracağınız bir haberim var.
Aa, ne acaba?
Yüzyılın buluşu Ginger'ın reklam işini mi aldık yoksa?
Hayır. Küba'dan kızım gelecek.
Ne? <laughs> Yanlış duymadın değil mi? Kızım dediniz.
Hayır, yanlış duymadın. Evet kızım.
Aa, yani sizin kızınız mı var Önder Bey?
Evet kızım var.
Ama bunca yıldır neden hiç söz etmediniz Önder Bey?
Bunca yıldır bilmeniz gerekmiyordu zaten.
Pardon Önder Bey, az önce kızım nereden gelecek demiştiniz?
Tabii ki Küba'dan.
Küba'dan ha?
Ta Küba'dan. Yıllar önce akranlarım Türkiye'de devrim yapmaya çabalarken ben bir egemen sınıf çocuğu olarak babamın parasıyla Küba'da öz devrimi öğrenmeye gittim. Küba'da bir yandan devrim yaparken diğer yandan da aşık olmuştum. Aşka ayrı zaman, devrime ayrı zaman mı diyeceksiniz? Hayır. İkisi de bir aradaydı.
Matilda Rosa ile ikimiz bir devrimin güller açan dalı gibiydik. Ah Matilda Rosa, ah. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Bir süre sonra Matilda Rosa ile aşkımızın meyvasını verdiğini gördük. Bir kızım olmuştu. Fırsat buldukça sık sık kızımla hasret gidermek için Küba'ya gidiyorum.
Peki sevgiliniz Matilda ile kızınız niye Türkiye'ye gelmediler Önder Bey?
Gelmeleri için çok ısrar ettim. Gelseydi evlenecektim. O sıralarda ona Metin Akpınar da aşıktı. Devamlı mektup yazıyordu. Ama Matilda beni tercih etti. Tabii çok soylu bir kadındı. Ülkesindeki devrime yardım etmek için ülkesinde kaldı.
Bravo vallahi. Gerçek bir vatansevermiş Önder Bey.
Peki Önder Bey, ülkesi için Türkiye'de çalışsa olmuyor muydu? Yani evinde oturup sütyenlere kopça dikebilirdi ya da devrimci berelerine yıldız yapıştırıp ülkesine Küba'ya yollayabilirdi.
Saçmalama saçmalama. O öyle bir kadın değildi. O teorisyendi. Küba devriminin en önemli planlarını o yapmıştır. Hatta Fidel Castro bir viyadüğe onun adını vermiştir. Bugün Küba'nın en önemli viyadüğü Matilde Rosa viyadüğüdür.
Vay be.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar biz şimdi konumuza gelelim. İşte bu aşkımın meyvesi Eylem kızım Türkiye'ye geliyor.
Ha, turistik bir gezi ha. Herhalde babasının memleketini tanımak için geliyordur.
Hayır hayır. Onun gelmesini ben istedim. Artık burada kalacak.
Siz mi istediniz?
Evet, çünkü bu şirketin işlerini takip edecek. Ben öldükten sonra bu şirket ona kalacak. Tek mirasçım. Onun için şirkette çalışmaya başlayacak.
Şişt, duydun mu? Bu ajansla çalışacakmış oğlum.
Peki kızınız bu işi becerebilecek mi Önder Bey? Hem daha herhalde dilimizi bile bilmiyordur. <laughs>
Merak etmeyin arkadaşlar. Annesi Matilde öyle azimli bir kadındı ki benim gönderdiğim kasetlerle ve kitaplarla hem kendisi Türkçe öğrendi hem de kızıma perfect Türkçe öğretti. Ayrıca tam bir devrimci olarak yetiştirdi Eylem'i. Tıpkı benim gibi.
Kaba herif ne olacak? Hem beni sopayla dövüyor hem bir özür dilemesini bile beceremiyor.
Erkek milleti genelde böyledir Ruhsar'cığım. Fazla kafana takma.
Aa, size katılmıyorum. Her erkek öyle kaba değildir. Mesela ben asla böyle biri değilim. Ben kadınlara, özellikle de sizin gibi hanımlara nasıl davranılması gerektiğini çok iyi bilirim Ruhsar Hanım.
Bir de o şapşal öğrense ya.
Burada hazır öğrenmişi varken niye onunla zaman kaybediyorsunuz ki?
Ama görür o. Benden adam gibi özür dileyip gönlümü almadıkça asla affetmeyeceğim onu.
Bence de en doğrusu bu. Kolay kolay affetmeyin.
Affetmeyeceğim.
Hatta hiç affetmeyin.
Hiç affetmeyeceğim.
Çok doğru.
Sen ne yapıyorsun gözüm abla?
Ay, ne yapayım Ruhsar'cığım? Ben de Saadettin'im için işte bir şeyler hazırlıyorum. Bak, bak bu sefer iyi dinle. Şimdi şu görmüş olduğun zarfın kenarlarına ve şu pulların arkasına siyanür sürüyorum canım. Saadettin'in bunları şöyle yaladığı zaman inşallah hayırlısıyla öbür tarafa intikal edecek. Yani inşallah bu sefer öyle olacak canım.
İçine girince dışına çıkmak istemeyeceksiniz desek olur mu?
İçine girince dışına çıkmak istemeyecek.
Hı hı.
Olmaz ya, şey oluyor, müstehcen oluyor, olmaz.
Peki çatısında kiremitleri vardır.
Evet.
Hatta asansörü ve merdiveni de vardır. Hatta pencereleri de vardır desek ve bu nedir desek o zaman halk merak etmez mi abi?
Merak ederler tabii. Hem de acayip merak ederler. Bu reklamı kim hazırladı, hangi salak hazırladı diye merak ederler.
Tamam kızma be abi be. Ne yapayım? Allah da bana bu kadar yaratıcı zeka vermiş.
Merhaba. Önder Bey'in yeri burası mı?
Evet, burası.
Nerede kendisi şu anda görebilir miyim?
İçeride odasında. Kim geldi diyelim?
Kızı geldi deyin, kızı Eylem.
Vay be!
Ne? Kıza eğlenme.
Hani devrimciydi bu?
Devrimcisin lan, baksana şuna.
Ne kadar da güzelmiş.
İnanılır gibi değil.
Ne oluyor burada? Nedir bu patırtık? Ah!
Oo, babacığım!
Eylemcim! Bakayım sana nasıl özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim. Artık hiç yanından ayrılmayacağım.
Aa, dur bakayım. Nedir senin bu kıyafetin? Seni en son gördüğümde entelektüel bir devrimciydin sen. Nedir bu kıyafetin?
Biliyorum ama değişen ve globalleşen dünyayla beraber değişmek lazım, öyle değil mi?
Haklısın benim akıllı kızım. Kadir İnanır bile kadın elbisesi giydikten sonra. <laughs> Arkadaşlar, işte sizlere bahsettiğim kızım Eylem.
Merhaba.
Merhaba Eylem. Aramıza hoş geldin.
Merhaba Eylem. Doğrusu bizi çok şaşırttın. Yani hiç böyle genç ve güzel birini beklemiyorduk. Eylem.
Evet. Maşallah. Ne kadar da güzelsiniz.
Ben de Baha'yım. Bu firmanın likit tüketim müdürüyüm.
Hadi be çaycı salak. Merhaba Eylem Hanım. Ben Selçuk.
Ben de Şelale.
Ben de çok memnun oldum. Umarım bundan sonra bir arada çok mutlu oluruz.
Niye olmayalım canım? Göreceksiniz burada hep beraber çok mutlu olacağız.
Baha, sen istersen çay ocağına bak ha. Bir şeyler taşıyor olabilir. Yani burada sabrımızın taştığı gibi.
Hemen şirketteki işler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum babacığım.
Aferin benim akıllı kızım. Sana arkadaşların bilgi verecekler.
Ben bilgi verebilirim Eylem eğer istersen.
Eylem Hanım, ben daha iyi veririm.
Hayır hayır, ben daha iyi veririm.
Yo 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 yo. Ben daha iyi veririm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El